Evet. Arkadaşlar merhaba. Ben Ali Toprak, yani takip ettiğiniz kanal adıyla Ali Oynuyor. Merhabalar. Evet, öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere yaklaşık olarak yedi aydır, belki de sekiz aydır bilmiyorum, bu kanala video gelmiyor. Ben ölmedim. Devam edelim mi?
Look at the situation they got me facing. I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got my tin in my hand and a gleam in my eye. I'm a loped out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm twenty-three now, but will I live to see twenty-four? The way things is going, I don't know. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you and me? Been spending most their lives living in the gangster's paradise. We've been spending most their lives living in the gangster's paradise. We keep spending most our lives living in the gangster's paradise. We keep spending
Buna göre arkadaşlar bu kanala belki devam edebiliriz. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Eğer güzel bir etkileşim gelirse, bu arada mikrofonu falan da çok yakın davranıyorum. İnşallah patlamaz ses. Mikrofon patlamış da olabilir. Saçım maçım ben bayağı bir değiştim galiba. Ama aynı. Merak etmeyin. <laughs> Oğlum ne oldu lan? Neyse. Arkadaşlar o zaman hepinizden destek bekliyorum. Devam ediyoruz.